Peki Nejdat Bey, diğer yanda e, ihracatta pazar çeşitliliğine gidilmesi noktasında siz neler yapıyorsunuz birlik olarak? E, sizin birliğinizin öncelikli pazarları hangi ülkeler?
Şimdi biz iki bin yirmi bir yılına e, normal şartlarda başladık. İhracatımız normal gidiyor ama e, ihracatımızın <clears throat> yüzde altmış beşini, yaş sebze meyve ihracatımızın yüzde altmış beşini beş ülkeye yapıyoruz. Bunun hala bizim ana pazarımız e, Rusya. Büyük bir ekseriyetle. Ondan sonra Almanya, e, Irak, e, Romanya, e, Ukrayna olarak e, devam ediyor. Öncelikle biz bulunduğumuz pazarları yerimizi sağlamlaştırarak, geliştirerek bunların üzerine ne katabiliriz? O çalışmanın içindeyiz. Yıllar önce de başladığımız bir çalışma bu hale devam ediyor ve önümüzdeki süreçte buna e, devam ettireceğiz. E, çünkü Türkiye'de müthiş bir üretim. Takdir edersiniz ki İzmir'in Seferihisar'ından tutun Hatay'ın Samandağ ilçesine kadar bu sahillerde yaş sebze meyve, narinciye ve sert çekirdekler e, üretiliyor. Güzel üretimlerimiz var. Dünyayla rekabet edebilecek üretimimiz var. Onun için bizim e, yeni pazarlar, e, başta Uzak Doğu olmak üzere ulaşabileceğimiz bütün yeni pazarlara e, ulaşmaya çalışıyoruz. E, pazarımızı, pazar çeşitliliğimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bu dünyadaki jeopolitik, jeopolitik riskler, ne bileyim kısıtlamalar önümüzdeki yıllarda olabilecek şeyler. Onun için bunlardan biz ve üreticiler fazla etkilenmemek için olabildiğince pazar çeşitliliğimizi arttırmamız lazım diye düşünüyorum.
Burada hedef pazarlar nereler öne çıkıyor Sayın Sin?
Başta Çin olmak üzere Uzak Doğu pazarlarımız, biz yıllar önce başlattığımız, bakanlığımızın başlattığı e, zirai karantina anlaşması. Takdir edersiniz ki iki ülke arasında e, ihracatın olabilmesi için yaş sebze zirai karantinanın anlaşmanın yapılmış olması lazım. Bunlar bazı ülkelerde yapılmış, bazı ülkelerde yapılma aşamasında. E, bu konuda e, bakanlığımızın e, seri davranması lazım, acele davranması lazım. Bir an önce bunları sonuçlandırıp, çünkü e, dünyada e, rekabet ettiğimiz bir sürü ülke var. Türkiye takdir edersiniz ki bu sene Birleşmiş Milletler yaş sebze meyve yılını ilan etti.
Evet.
Türkiye sebzede dördüncü, e, meyvede beşinci, tarım hasılatında dünyada yedinci ülke konumunda. Bunu pekiştirmek için bu önümüzün açılması lazım. Tarımın ve ihracatçının desteklenmesi lazım. Nakliye, lojistik alanda da desteklerin olması lazım. Biz bu konuda ülke olarak oyun kurucu olabilecek bir konumdayız, bir potansiyelimiz var. Ama bu pandemiden dolayı iki bin yirmide biraz bahsettik. iki bin yirmi birde bu devam ediyor gibi insanın bağışıklık sistemi e, sürekli ürün, sağlıklı ve devam edi-, sürdürülebilir bir ürün üretmek durumundayız. Bu şekilde biz dünya, yani ülkemiz dünyada bu alanda yaş sebze meyve konusunda oyun kurucu, başarılı bir e, rol yapılabilir ve Türkiye'de üretilen e, yaş meyve sebzenin bizim Türkiye'ye yetebileceğini düşünüyorum. Bu konuda e, endişelerin olmamasını gerektiğini düşünüyorum.